Sizlerle birlikte Asphalt sekiz oynuyoruz. Oh yeah, oh yeah, bebekler, oh yeah. Oynayalım bakalım. Hmm. Hemen şuna geçelim. Arkadaşlar eski hesabımı kaybettim de yeni hesaptayım şu an. Yoksa eski hesapla Paganilerle gezecektik arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar ee, çünkü arabanın sesini kıstım. Çünkü fazla açayım mı arkadaşlar size şimdi arabanın sesini? Böyle oynayalım arkadaşlar. Yürü git lan. Sallamasını oynuyorlar. Lan arkadaşlar ya dördüncü oldum. Arkadaki adamlar yüzünden ya. Lan o zaman yeter ya. Yeter yeter. Beni geçiyorsunuz ha. Eski kalmamış oğlum bende. Eskiler kalmamış. Lan yeter. Geliyorum oğlum. Geliyorum. Çok hızlı süreceğiz ve gel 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 gel. Gel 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 gel. Tamam, okey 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 okey. Hop vola hop. Drift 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 drift. Drift, drift çok yavaşlatıyor. Hızlı ol, hızlı ol. Sadece hızlı ol. Sadece hızlı ol. Sadece hızlı ol. Evet, evet araba. Evet. Ve hop. İşte bu. Şeklimi de yaparım. Arkadaşlar nasıl sürüyorum arabayı? Güzel mi? <laughs> Arkadaşlar ya hızlı. Çok hızlı olacağız. Çok hızlı olacağız, yapacak bir şey yok. Hadi dön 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 dön. Evet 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 evet. Hop. Şöyle bir tane şekil yapak. Hop. Çünkü arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musun? Şimdi şöyle bir drift. Sonra böyle böyle kadere vurulmuşlar. Senle beraber olmak çok güzel, çok güzel, çok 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 güzel, çok güzel. Hakem. İşte bu. Arkadaşlar iki, iki tur muydu? Bir tur muydu ya? Uf. Döneceğiz, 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 döneceğiz. Döneceğiz. Dur bakayım. Şöyle yaparsak. Tamamdır.
Döneceğiz, döneceğiz, döneceğiz. Okey. Şimdi birinci olmuşuzdur. Ve birinciyiz. Arkadaşlar çok kolay be. Yeah. Arkadaşlar ya. Bu aracı çok seviyorum. Yok. Bu aracı çok seviyorum. Bizim aracı. Var ya. Arkadaşlar Pagani alacağız biliyor musunuz? İleride, ileride Pagani alacağız. Pagani. Pagani. Hatta daha iyilerini alırız. Merak etmeyin. Ee, bir de bu yeri çekerek. Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte bu videoyu çektiğim için çok mutluyum çünkü yani nasıl desem çok hoş bir video bu. Çünkü arabaları çok seviyorum. İnşallah bu videomu da beğeniyorsunuzdur. Like atıp abone oluyorsunuzdur. Abone olmanız çok, yani abone olma, olmalısın, olmalısınız diye bir şey yok ama abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü yüz aboneye yaklaşmak istiyorum. Ama söz verdiğim gibi e, yüzümü göstermeyeceğim. E, çünkü başka zaman göstereceğim. O da kaçtı? yüz bin abone olduktan sonra bakalım. yüz bin aboneyi getirirseniz biz, beni gerçekten de o kadar mutlu olurum ki. Siz yani sizinle birlikte yani misal diyelim Minecraft oynarız. Bir şeyler yaparız. Oyun oynarız yani. Çok mutlu olurum yani. O yüzden de şu önümdekine alamadım. Sen nasıl önümdesin oğlum? Benim de kafam almıyor. Biraz daha iyi sür. Tamam, mükemmel sürüş. Hop. Hop. İşte bu. Driftlerimle ha ana. Ya of. Ya oğlum ya. Şansım çok kötü gidiyor ya. Lan git. Londra'da mıyız? Amerika'da mıyız? Belli değil. Sinirim bozuluyor. Buradan niye gidiyoruz ki? Tamam hadi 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 hadi. Geç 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 geç. Sen misin birinci? Geliyorum ben, geliyorum. Geliko, geliko, geliyor, geliyor. Ne oldu canım? Hakem. Hadi bakayım. Beni öyle geçmek zordur karşım. Zordur. Zordur. Mükemmel drift. Drift, drift, drift. Mükemmel drift. Drift, drift, drift. Uzun almayacağım. Kısadan şöyle Bomba yapacağım. Hakem. Hadi hakem. Hadi. Ağzın. Hop. Şöyle bir tane çapraz. Çapraz çapraz çapraz. Tamam. Arkadaşlar şimdi fake. Çok iyi, çok iyi, çok iyi arkadaşlar ya. Çok seviyorum ben. Arkadaşlar ikinci bölümün gelmesini çok istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın ama ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız. Minecraft'ta biraz oynayacağız. Biraz ara verdik Minecraft'ta. Sonra tabii ki de Minecraft videoları gelmeye başlayacak. Merak etmeyin arkadaşlar. Ama ama gerçekte de bu araba sizde olsun arkadaşlar. Hem de Supra'da olsun. En sevdiğiniz arabalar olsun be. Umurumda değil. En sevdiğiniz arabalar inşallah. Yani büyükseniz tabii o da. Yani hayatınızda olsun diye düşünüyorum. Yani umarım en sevdiğiniz arabaları al alabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi yaptık, okey. Okey oldu. Okey, bir üç yüz tamam, okey. Ee, ileri ileri ileri. Of, bu arabayı çok seviyorum ya. Kırmızısı yani biraz kötü geliyor bana ama ama sarı da güzel ama kırmızı da güzel ama yeşil benim en sevdiğim renk. Kankalar ya, üf, reklam çıktı. Ama reklama bir şey etmezsiniz değil mi? Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de şimdi Kadir Cadillac alacağız. Reklam olacak. O zaman bu, bu e, e, neydi o? Bununla bunu oynarız. Sonra bunu oynarız. Öyle öyle bitiririm yani. Ya da tekrar baştan başlatarak oynarım. Öyle böyle yaparız arkadaşlar. Ama arkadaşlar seviliyor ya. Ya of. Kan kankilatolar. Şimdi benim bir oyun oyunum çöktü. Bir anda reklama girdi, bir değişti arkadaşlar. Tekrar bir sıfırladım. Geri geldim arkadaşlar. Yani oynamaya devam ediyoruz. Bir anda bir değişti yani. Ortam bir anda. Ne bileyim. Yani çöktü direkt. Şimdi yarışa başlıyoruz arkadaşlar. Tekrardan bir. Arkadaşlar bu arada bu yer çok kolay geliyor bana. Çünkü bence kolay. Çünkü böyle yani hızlı gidiyorsun, bir de hoşuma gidiyor bura. Yani en sevdiğim yer denilebilir. Burada da yenilmem, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Asla da yenilmem. İyi oynuyorsan yani arabada sorun yoktur. Bunu babamdan öğrendim. Arabada sorun yoktur. Sadece neydi ya? Siz tamamlarsınız. Ben hatırlıyorum ama siz tamam tamamlarsınız. Arabada sorun yoktur. Binicide sorun vardır.
Oğlum geçti lan geçti. Allah'ım ya. Eh. Gel lan buraya. Ben seni geçmez miyim? Hı? Beni o kadar kolay zannetme. Zannetme lan. Beni o kadar kolay zannetme. Of. Çap şimdilik. Hop. Allah'a şükür, Allah'a şükür. Ya burayı hiç sevmiyorum. Sadece bu bu yeri, bu yeri hiç sevmiyorum. Bu yer çok kötü böyle ya. Burada sen drift atılır mı ya? Çok kötü ya. Ben burayı, ama burada daha güzel. Ya hocam baksana. Baksana baksana baksana. Hop hocam baksana. Kadere yaksana. Hop drift ata drift ata drift ata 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 ata. Kader derman derman. Hızlı olduk arkadaşlar. Hızlı olalım, hızlı olalım. Hızlı olalım, hızlı olalım. Şöyle aşağı doğru. Ya oradan da atlayacaktım ya. Hop böyle mis gibi. Arkadaşlar, canım arkadaşlarım. Canım benim arkadaşlarım. Arkadaş, arkadaşlar bu sporu sevenler like atsın. Oh yeah. Hmm. Evet, kazandık. İşte bu. Arkadaşlar, en sevdiğim araba bu oluyor. Ama yani en sevdiğim araba bu değil sizce ne? Şimdi denemesini mi oynatayım onun, o arabanın, yoksa direkt mi oynatayım? Ben şey anlayamadım da o yüzden diyorum. Tek sıkıntı o. Canikler. Çünkü size gösterirsem illa bir şey yapmam gerekiyor. Nasıl desem. İlla bir neydi ya? Yani deneme, denemesini öğretmem. Ne, de, deneteceğiz işte. Deneyeceğiz. Ama denemeyelim ya. Z- zamanla olalım. Lamborghini güzelmiş. A- ama arkadaki daha güzel. Yanındaki değil. En arka, arkadaki daha güzel. Şimdi ona, onu yaptık. Bunu yapalım. Bu da böyle çok renksiz bir şey gibi geliyor bana arkadaşlar ya. Ne bileyim. Hadi bakalım. Nitro mesafesi elli metreymiş. Yarışı bitiririz zaten. Tur bir tane. Tamam, yarışçılar artı. D sınıfındayız zaten biz. Tamam, kolay zaten. Okumak istedim sadece arkadaşlar.
Ah Casillas. Ah Casillas ah. Çok iyisin ama bazen de kötüsün. Ah be Casillas. Ah. Ah be Casillas. Birinci. Arkadaşlar birinciyim. Mahallenin çocuğu arkadan top oynuyor ya. Eh. Arkadaşlar şimdi sizlerle bir şey söyleyeceğim. Şimdi mahalledeki çocuklarınız ya da mahallede oturuyorsanız veya küçük olup da arkadaşlar küçükseniz, ben zaten küçüğüm de şimdi e, yani kaç yaşındayım? on bir yaşındayım daha doğrusu. Evet. Şimdi küçük yaş yani, yani siz küçükseniz beni izliyorsanız eğer, bak benden şöyle bir örnek alın. Fa- bak şöyle bir şey diyeceğim. Fazla oyun oynamayın. Bak onu da söyleyeyim. Fazla oyun oynarsanız gözlerim bozulur, gözleriniz bozulur. Anneleriniz babanız bile der. Der. Ama demezse de siz yapın. Söyleyeyim. Ba- fazla şey yapmayın. Fazla telefona, tablete, bilgisayara, bilgisayarınız varsa tabii ki de bilgisayara bakmayın fazla. Oyun oynayacaksınız ya bir saat ya da üç saat, dört saat, dört değil lan. üç saat ya da iki saat olmalıdır. Bana, benim bakış açım böyle. Çünkü fazla oynarsınız hem gözleriniz bozulur hem yorulursunuz. Hem de bir hastalık var ama o hastalığı şey yapmayacağım. A- söylemeyeceğim. Yani biraz çok kötü bir hastalık. Çok kötü bir hastalık. Ben en az bir yarım ya da iki saat falan oynuyorum tatillerde. Sonra bütün günüm de şey oluyor. Direkt futbol geçiyor bütün günüm. Çünkü futbolu çok seviyorum. Umarım yani fazla telefona, tablete falan bakmazsınız diye düşünüyorum. Bakarsanız çok kötü olur. Hadi hadi geç. Bakalım. Hı. Sadece ben ya boş ver ya. Umarım tablete fazla bakmazsınız. Ya da telefona, bilgisayara. Her şey var. Televizyon. Aa bak televizyonu unuttuk. Televizyon da var. Şimdi dik. Arkadaşlar. Şimdi bunu alıyor muyuz? Şimdi karar verin. Alıyor muyuz, almıyor muyuz? Alıyor muyuz? Peki. Benden günah gitti. <laughs> Arabayı aldık arkadaşlar. Şimdi bununla yarışalım. İleri. Aa bırak o yana kolay ama şöyle ya biraz sıcak olur. Neyse bize sıcaklık bile işlemez.
Şimdi arkadaşlar, uh, benden biraz daha hızlılar. Sıkıntı yok. Geçsinler. Merak etmeyin arkadaşlar. Ben de geçeceğim. Şu an geçsinler ya. Hiç sıkıntı değil. Benim için sıkıntı olmayan tek bir şey var. Çünkü kazanacağımı biliyorum. Kazanacağımı biliyorum. İyi. Arabada sorun yoktur. Sürücüde sorun vardır. Ah, yapma onu. Yapma onu. Tamam. Geç bir drift. Aferin. An Geçemezsin oğlum. Altı elendi. Oo. Altıncı kişi elendi abi. Eyvah. Ben öyleyse ben hızlı koşarım. Hızlı hızlı hızlı. Hemen. Asla beni geçemeyeceksiniz oğlum. Asla beni geçemeyeceksiniz. Arkadaşlar evet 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 arkadaşlar evet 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 arkadaşlar geçiyoruz geçiyoruz evet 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 evet. Drift atmaya gerek yok diyecektim, gerek varmış. Orada da drift atmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Evet, dördüncü elendi. Tamam. Üç tane kişi kaldı. İkisi, ikisi de elenirse biz kazanmış oluyoruz arkadaşlar. Ah, uçak geçti. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ve üçüncü elendi, tamam. iki, ikili ben kaldım. Asla geçmesine izin vermeyeceğim diyecektim ki görünmüyor. Arkadaşlar bu yendik ve burada videomu kapatıyorum. Görüşmek dileğiyle. Like atıp abone olmayı unutmayın.